Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 2026 29 günde TYT Kimya kampımız başlıyor. Daha doğrusu kampımız başladı. İlk 3 üniteyi bitirdik. 4. üniteye başlıyoruz. Geçen hafta güncellenmiş yeni kamp kitabımız çıktı. Yaklaşık A4 boyutunda ve 224 sayfa kitabımız. Kitabımızın giriş sayfası bu şekilde. Bu arada şundan da bahsedeyim. Kapakta 29 günde TYT Kimya Kampı yazısı kabartmalı, yani kaliteli bir kapak kullandık. Kitabımız Parlayan Projeler Yayın Evi'nden çıkıyor. Kitabın tüm anlatımları YouTube'da herkese açık bir şekilde var ve oynatma listesinin kare kodu da kitabın ilk sayfasında yer alıyor. Daha sonra tabii ki İstiklal Marşı ve Gençliğe hitabe geliyor. Sonrasında benim kitabı tanıtan ve sizler için yazdığım bir sunu geliyor. Sonrasında da 29 günde TYT Kimya kamp planı yer alıyor. Buradan biraz bahsedelim. TYT Kimya yani 9. sınıf ve 10. sınıf kimya konularını toplamda 29 güne bölüyoruz. 29 parçaya ayırıyoruz. Birinci ünite olan kimya bilimi ünitesini 3 günde inceleyip bitiriyoruz. Bu arada her günün bir de soru çözüm videosu var. Örneğin birinci gün simyadan kimyaya konu anlatım videosu, sonrasında soru çözüm videosu ile birlikte birinci gün bitmiş oluyor ve buraya bir tik atabilirsiniz. Daha sonra ikinci gün kimyanın sembolik dili, üçüncü gün temel uyarı işaretleriyle birlikte birinci ünite bitmiş oluyor. Daha sonra ikinci ünite atom ve periyodik sistem ünitesini 4 günde inceleyip bitiriyoruz. Üçüncü ünite olan kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinde 4 günde inceleyip bitiriyoruz. Zaten bu ilk 3 üniteyi bitirmiş durumdayız. Bu videolar kanalda yüklü durumda. Eğer ki beni ilk kez görüyorsanız istediğiniz bir videoya giderek nasıl ders anlatımı yaptığımı, derslerin nasıl geçtiğine bakabilirsiniz. Dördüncü ünite olan maddenin halleri ünitesinde yine 4 günde inceleyip bitireceğiz. Beşinci ünite olan doğa ve kimyayı da bir günde bitirdikten sonra 9. sınıf kimya konularını bitirmiş oluyoruz. Daha sonra 10. sınıf konularına başlıyoruz. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamaları 5 günde inceleyip bitireceğiz. Karışımlar ünitesini 3 günde, asitler, bazlar ve tuzlar ünitesini 3 günde, kimya her yerde ünitesinde 2 günde bitirdikten sonra kampımız tamamen bitmiş olacak. Yaklaşık 40 tane konu anlatım videosu, 29 tane de her gün içinde bir soru çözüm videosu, 29 tane de soru çözüm videosu olacak kamp boyunca. İlk 3 ünite zaten kanalda yüklü. Diğer ünitelerde gün gün videolar geliyor ve Eylül ayının sonunda kampımız tamamen bitmiş olacak. Daha sonra içindekiler kısmı var. Şu an bendeki PDF'de burası boş ve her ünitenin başında şöyle bir görsel var. Ünitenin ismini yazıyor ve ünitenin kaç gün olduğu, her günün ismi burada yazıyor. Konu anlatımları tek sütunda bulunuyor. Test soruları ise iki sütunda bulunuyor. Konu anlatımlarında şöyle boşluklar var. Bu boşlukları birlikte dolduruyoruz. Çok fazla boşluk yok ama önemli kısımda boşluklar var. Konu anlatımının tamamının ilerleyişi MEB müfredatına birebir uyumlu olacak şekilde ilerliyor.
Birinci gün mesela bitti. Birinci gün testi. Her günün sonunda test var. Bazı testlerde 10 soru, en az 10 soru olmakla birlikte bazılarında 10 soru, bazılarında 15, bazılarında 20 soru bulunuyor. Ve bu şekilde toplamda 395 tane test sorusu kitapta bulunuyor. Bir soru bankasında yaklaşık 1000 soru var. Neredeyse bir yarı soru bankası kadar test sorusu kitapta bulunuyor. Bütün sorular ve bütün konu anlatımı tamamen bana ait kitapta. Peki daha sonra böyle etkinlikler de var. İkinci gün mesela ikinci günde 20 tane soru var. Üçüncü gün bu şekilde ilerliyor. Ve bu şekilde birinci üniteyi bitirdik. İkinci üniteye geçiyoruz. İkinci ünitenin notları bu şekilde. İkinci ünitenin yine işte testleri gün gün her günün sonunda testler var. Daha sonra bu şekilde ilerliyoruz. İkinci ünitede bu şekilde bitti. Bazı günlerin sonunda mizampajla ilgili bir durum var. Sayfa boş kalmasın diye atom altı notlar diye bir kısım var. Buraya da istediğiniz önemli kavramlar, tanımları buraya yazabilirsiniz. Üçüncü ünite kimyasal türler arası etkileşimler. Notlar bu şekilde düzgün bir şekilde yerleştirilmiş durumda. İşte etkinlikler, bolca etkinlik var kitapta. Test soruları, bolca test sorusu var. Konu anlatım notları var. Ve bu şekilde kitap ilerliyor. İşte dördüncü ünite maddenin halleri bu şekilde ilerliyoruz. Testlerle birlikte. Beşinci ünite, altıncı ünite. Mesela altıncı ünitede daha fazla soru var, örnek soru var. Daha fazla test sorusu var gibi. 7. ünite ve bu şekilde kitap devam ediyor. Bir de şundan bahsedelim. Kitabımızın içeriğini gördünüz. Kitabımız 224 sayfa ve yaklaşık bir A4 boyutunda, tam olarak 21 cm 27,5 cm'ye. Tabii ki tamamı renkli, zaten biraz önce kitabı gördük. Müfredata tam uyumlu, MEB müfredatına birebir uyumlu olacak şekilde konular ilerliyor. Görsellerle desteklenmiş konu anlatım notları. Kitapta toplam 395 tane test sorusu var, 62 tane örnek soru var, 51 tane etkinlik var, 29 günde bitirme planı ve aynı zamanda akıllı tahtaya da kitabımız uyumlu. Dileyen öğretmenlerimiz kurumlarında isterse bu kitabı kullanabilir. Kitabın içeriği akıllı tahtaya göre de ayarlanmış durumda. Kitabımızın içeriği bu şekildeydi. İlk 3 üniteyi bitirdik zaten. Diğer konularda Eylül ayının sonuna kadar bitmiş olacak. AYT kampı güncellenmiş. 45 günde AYT Kimya Kamp kitabı Eylül ayının sonunda çıkmış olacak. AYT kampımız da Kasım ayının başında başlayacak. Aynı zamanda TYT Kimya Soru Bankası ile ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Yaklaşık 2 ay içerisinde de TYT Kimya Soru Bankamız da muhtemelen çıkmış olacak diyelim. Ve kamp derslerinde, kimya derslerinde görüşmek üzere.